Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan. Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Teemo buff yemiş. Bir teemo oynayalım. Bir zamana geldi, ekiple beraber 5 kişi girdik.
Evet.
Karşımda da Nasus var. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Tabi bu tarz videolar hoşunuza giderse bu videoları da bir beğenin bir şey yapın.
Ama
Değil mi? Şu Teemo'nun pasifi de buff yemiş. Hemen şöyle çalıya girdim, bir anda kandırık.
He, alayım.
Atak speed'i sürekli almam lazım. Şık şık şık. Ama ben full AP seviyorum bunu. Oto ataklı sevmiyorum. Ben balgam atmayı seviyorum. Ben böyle ufak tükürmeyi sevmiyorum. Ben böyle diyeceğim. Adam canı çıkacak. Niye gülüyorsun lan?
kaptan
Ne
Bu arada
sağ ol, bizim de yüzümüze tükürdüğün için.
diyeceksin? <chuckles> Eyvallah kardeşim bu arada.
videoyu da bir beğenelim değil mi? Tamam.
Beğenelim arkadaşlar.
O çok omelli çünkü.
Yani arkadaşlar.
Prenses Master.
Efendim canım.
Minyona yaklaşamam ha. Onu söyleyeyim de sana. O izni vermedim ben sana. Kara Hasat girdim bir de, Kara Hasat. A bakayım.
Fis, sen mi geldin?
Yo, ben Teemo kardeşim.
<chuckles> O amcasının oğlu.
Ama kule.
Trabzonlu teemo. <laughs>
Teemo'nun aslen Trabzonlu olduğunu bilmiyor musun?
Boyu da küçük.
Ama yani neyse. Neyse abi.
Ama neyse.
Ne oldu? Ben bir şey mi kaçırdım?
Bir şey yok abi. Boyu küçük falan filan, hani bana bir ima sezdim orada. Neyse abi.
Abi küçük.
Hala devam ediyorsun.
<laughs> Balgam.
Hala devam ediyorsun.
Ben burada şu garibim şeyi çocuğu şey yapıyorum ben. Balgam. Hayır vurma.
<laughs>
Cungulu nerede acaba karşı cunguluk? Hoşçakalın arkadaşlar, ben gidiyorum.
Hoşça kal.
Portakal. Gecenin ama bir dakika önce wait a minute. Bir tanrıça alalım. Bir kitap alalım okumalık. Tanrıçayı neden aldım? Çünkü manamın bitmesini istemiyorum ve full hasaring oynayacağım. Şimdi tırpan alırız, Rabadon alırız.
Hasar.
Bu kadar. Bence enough. Çocuklara fazla bile. Ne yaparsınız bakalım ya? O ne lan oğlum? Brand oğlum. Buram mid mi?
What?
Hello Kitty Jungle. Bunlar bence değişemedi bir şey değil mi size? Öyle bir şey oldu sanırım.
Olabilir. Bak İngilizceyi gördün mü kaptan bu arada?
Selamünaleyküm.
No F falan.
Hı?
Aynen.
Tamam, neyse.
<laughs> Flash'ın Türkçesi nedir Çalı? Hadi söyle.
He? Sıçramak.
Sıçradır. Çok fark etti değil mi?
Sıçramak. Evet. Ben Master eki getirdim yani bir de.
<laughs> Master eki mi?
Master eki, Master.
Ha, Master.
Mekmak.
Ben de Master anladım ya.
Yapmak. He, o da olurdu, o da olurdu.
Bir şey... Oh, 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 what the fuck mate? Öldüm.
Yapma be.
Şey abi, minyon 627 vurmuş.
Adamla kapışmıyorsun. Minyonlarla kapış.
Oğlum minyon yok etmiş. Ağzıma sıçmış ya. O minyonları kaybetmemem lazım.
Bu bizi 10 yıl geriye götürdü.
Çabuk koş lan.
Kayl geliyor, Kayl geliyor, Kayl geliyor.
Çabuk koş. Gıl gılı gılı gılı.
Aman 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 aman.
Yani Kayle Jungle'dan da gank yemeyin ya.
Harbiden. <laughs>
Güzelsin Escobar. Tamam. Peki.
Kolaydı. Neyse. <coughs> Pardon.
Sen ne dedin?
Kolaydı.
Karşı takıma flame mi attın?
Aa yok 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 yok.
Hayır, hayır, hayır.
Reportladık şu an.
Ama onlar kötü değil. Sadece ben biraz iyi.
Neyse abi. Neyse.
Neyse ben şey demeyeyim şimdi. Ayıp olmasın.
1 Nisan değil mi? <laughs>
<laughs> Bir insan.
<chuckles>
Ne oldu lan? Minyon yok bu sefer tabii. Prenses Master'ık. Al kulene de vuruyorum.
Prenses Master.
Ne yapabilirsin ki? Al balgam. Ama
<chuckles> Abi ya çok tilt edici bir şart Teemo ya.
Yalnız bizim karşımızda da Kahraman Bey var ya, o biraz tehlikeli de.
şuna bir oto atak, bir Q. Ver lan canını, ver lan. Canını alacağım.
Canını aldı bu arada ya adamın harbi.
Canını ver, canını. Canını ver. Puh.
<chuckles> Gelme lan bir daha.
Abo.
Yine suratımıza bir balgam geldi, onu hisseden.
Abo.
Oo.
Bırak. Lan kederimden. <laughs> Ya oğlum ya.
<laughs>
Güzel de saklanmıştım ha. O ultisini basınca alan hasarı vuruyor ya. O beni biraz üzdü.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Sadece bir tık mı?
Vurdun mu yani inletiyorsun kaptan ha.
Ya vurdum mu öyle de. Adam vurunca biz de inliyoruz.
Olsun o bizim problemimiz değil.
Prenses Master bana çok kızgın.
Premsi.
Aha. Prenses Master öldü.
Abi.
<laughs>
Oğlum bari yanlışlıkla mantara falan bassaydın ya.
Minyonun gazabına uğradı. Ben şu balgamı bir hazırlayayım da onun suratına tüküreceğim ben onu.
Böyle bir şey yap ama böyle içten bir çek yani öyle.
<laughs> Dur dur, hazırlanıyor hazırlanıyor. Neredesin lan Nasus? Lan sopalı çocuk. Bilmiyorum ki. Çocuk çok kızgın.
Bilmiyorum diyorsa git kanka.
Geliyorum da. Iska
Çok oy.
bir çıntar daha koydum kafasına. O nasıl bir flash? Olsun tamam. <laughs>
<laughs>
Olur öyle, olur olur olur. Sıkıntı değil. En azından jungle'dan daha çok faydan dokundu.
Evet, doğru.
Allah Allah.
Peki şey mi kaptan?
Şey mi dostum?
<chuckles> Ölümle yaşam bir çizgiden ibaret mi?
Vallahi öyle oldu ya. Çizginin dibindeydim.
Bu ejder almış burada.
İjder yağı çektiler. İjder yağı.
O zaman biz de vadiyi çökelim.
Bunlar beni kovalıyor arkadaşlar bak burada.
Takım. Kim ya o seni kovalayan? Bak ben gerilirim ha. Supportumu rahat bırakın.
Ya sen her yerin gelsen olur.
Kankuş.
Kahraman Bey.
Yardım edin, yardım edin.
Yani öyle bir
Aldım kanka.
Help.
fight dönüyor ki orada şu an.
Allah canlara bak, ne güzel de canlar. <laughs>
Lan sen tank mısın? <laughs> Bravo.
Hayır.
Evet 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 evet.
Aa!
Evet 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 evet.
Ben işleri biraz zorlaştırmadım.
Aha. Lan durun durun. Kenan geldi odaya. Fark ettiniz mi onu?
Evet evet evet.
Aha Kenan.
Kenan kardeşim hoş geldin.
Aynı boydayız ya.
<laughs> Ya boş şakası artık maruz kalmak istemiyorum abi.
Sana yaptım ne malum ya. Sen niye her boy şakasını atlıyorsun ki?
Evet, bana yapıyorsun çünkü de neyse.
Allah neyse.
Tamam sustum abi ben o zaman.
Bu arada Kaptan Bey lütfen supportuma neyse.
Sana bir çıntar bırakıyorum buraya.
Brown'dan minyon farkı yememe ne diyorsun?
<laughs> Ya gerçekten mi ya?
<laughs>
Sen Escobar'ı tanıyor musun?
Evet.
Pablo Emilio Guevara Guevara
Gavur.
Ah ama onu da.
ama onu da demezdin değil mi harbiden?
Heh.
Ben şuraya bir warding yapayım.
<laughs> Gel buraya gel.
Oo, EOS.
Geber lan. Thank you Oktay.
EOS çalı.
Thank you. Allah razı olsun.
Ne demek ne demek.
Oktay sağ ol Oktay.
Allah, dakika 11'de. Ana bu ne? Lan.
Ya adam burada dedim.
Ha, bayağı duyduk da biz o yüzden. Çok sesli söyledi ya. Ben o yüzden şaşırdım.
Oğlum.
Balgam atarım ha suratına. Beni sinirlendirme ha Kyle.
Braum support diye aldım. Olanlara bak.
Bir balgam atabilir miyim kınk ya?
Sergen.
Attım ama öldüm arkadaşlar. Hoşçakalın.
Olsun. Olsun.
Siz gülüşümü hatırlayın.
Ha kaçarım kaçır. O Kyle'ın suratına pu yaptım. Arkasından abisi geldi.
He.
Pu'yu yapmayacaktım galiba, o biraz kötü oldu.
O en son Pu'yu yapmayacak. Alınmışlar onlar, öyle söylediler bana.
Lan çocuk gel buraya, gel buraya Oktay.
SS. Ha buradayım.
Geliyorum kankam.
Ha buraya gel bakayım. Lan ne vuruyorsun lan? Suratına balgam yedin mi lan sen hiç? Çevir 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 çevir. Ulan benim çarın slow'u bitmedi. Ulan ne yaptın?
Lan Allah seni. Ya of.
Bas bas Allah.
Fare kaydı.
<laughs> Bas alamete.
Farem kaydı.
Aynen fare kaydı. Ben de fareye kayacağım birazdan. Git. Görmediniz değil mi siz ultiyi?
<laughs> Yok.
Baş.
Görmedik, görmedik. Oktay kimse görmedi. Boş ver Oktay.
<laughs>
Videodan görürsün kardeşim.
<laughs> Öyle yapacağız.
Burama mı öldün?
He, onu gördük kanka değil mi?
Bunu nasıl başardın ya?
Manam yoktu o yüzden. Manam olsaydı var ya.
He, manası olsaydı kankamın.
Sökeceğim lan bu kuleyi de al.
Kanka aç gözlüğüne kurban gitme bak. Bunu istemem.
Lan ne şekil yapıyorsun lan? Senin adın Çalı mı lan?
Geldim. Hayır be.
Ay Ignite'ıma da 5 saniye var ya.
Ah be.
Ne var oğlum?
Tut. Yes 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 yes. Abi adam niye vurmadınız adama ya? Ben arkadaki Brahma böyle bir flash tükürük yapsam diye düşündüm de. Kule yok zaten. Kuleyi söktük. Bu çocuk bana girecek bu arada.
Çocuk sana giremez kanka.
Ben kaçtım oraya. Ejder gitti evet.
Bu ejder aldım.
Ama top lane'de 2 saat durursak.
Cici. Yeah. That's true.
Helalsin PBY o kadar.
Oktay bir bana böyle oynamıyor herhalde.
<laughs>
<laughs>
Garezi var ya çocuğun bana, ben.
Ya ne istiyorsun sen benden?
Oğlum bir şey istemiyorum ya.
Sen leştin.
Jungle oynamanı istedim sadece.
<laughs> Ya Allah.
O
Kulemi
Lan bir tane
zaman
niye çalın bakayım?
faydan bir kere mi faydan dokundu dakika 11'de?
Olur öyle şeyler olur.
Lan olmaz işte.
Aa ben gelmişim ya. Kanka geldim. Sen ne yaptın benim kankuşuma? Ama neyse.
Ay ne?
<laughs> Q'yu görmedik.
Şurada attım kanka.
Oğlum
Kanka.
Sal lan.
öldürün artık.
Kanka rahat ol, rahat ol. Hadi bakalım. Şuradan tuttum onu bak şimdi.
Bakıyorum.
Madem bir şey diyebilir miyim?
Allah.
Ben görünmezim şu an.
Hadi.
Sinsi bir plan peşindeyim.
Çalıda duran adama Q atamadım.
Olur öyle.
Kanka sen ulti attın ona çünkü de o yüzden adam durdu. Adam yürüyüş yoluna attım ben o Q'yu.
Lan adam duruyordu da.
Aha öldü lan.
Gir. Buradayım baba.
Kaptan sana bundan sonra tükürükçü, üfürükçü diyebilir miyiz?
Ultim yok kaptan.
Evet.
Ben burada yokum. Yokum.
Evet.
Kaptan? Kaptan neredesin ya?
Ne? Aranıyoruz kardeşim.
Öyle bir görünmezsin ki
CIA, FBI.
Kardeşim Teemo yok ya. Nerede bu Teemo ya?
Buradayım lan, burada bak bak. Şş, bana bak lan. Öyle şekil yapma. Bana vuruyordu.
bir anda hızlanın.
Çünkü adama hasar attın ya kanka.
Ne? Ne?
Evet. Evet Escobar.
Evet abi.
Bir anda hızlandık Escobar.
Hayır, ben arkadaşları hızlandırdım bizim takımı.
Vurun şu adama, vurun.
Vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. Vuruyor vuruyor vuruyor.
Bak benim sayemde gördün mü?
Vuruyor vuruyor vuruyor. Anam yandım. Cüz. Yandım dedikçe buz gibi ayran.
Söndürdüm. Edalı cilveli.
Pahmacun.
Tuttum bunu.
Geldim. O öldü.
Vurdum şöyle.
Bak şimdi hasara. Hadi defol hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım Demet akalım.
Adamın canını aldın kaptan.
Puh balgam. Mantar sıçmık.
Puh, gelme lan bir daha be.
Evet yine yüzümüze bir balgam geldi.
Ver bakayım şu kuleyi.
Nasus ne yapıyor peki?
Geziniyor da işte stack mi tek yapıyor.
Farming.
Ondan sonra Nasus'u arkalamadık mı diyeceğim.
Arkaladık arkaladık.
Mid'de kopan bir kapı olabilir arkadaşlar. Ben mid'e gidiyorum o yüzden.
Ben görünmezim şu an.
Dur oğlum şu an görmüyorlar.
Şu an çok gizliyim. Çok gizliyim.
Ah! Arkadaşlar.
Oğlum adam burada lan.
Abo abo hıra bak.
Alo.
Geliyor geliyor geliyor.
Yas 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 yas.
Lan beni de yaktın ne? Ben de yaktın ya.
Ölüyoruz.
Ezreal.
Ezreal alçık yaptı. Balçık Ezreal.
Alçık Ezreal.
Çintarıma bastılar. Lan Hello Kitty. Oğlum her şeyde de duvar basıyorsun ha. Al ona da bas lan duvarı.
Oğlum bu ne can çekiyor be.
Bir şey diyeceğim. Ben o Ezreal'a tek atamazsam oyundan çıkacağım.
Tamam. Al.
Video biter.
O Ezreal...
Tamam video bit. Oy.
Ne dedim sana?
Ne dedi bu adam şimdi?
Arkadaşlar.
Bak aha.
Ne var lan arkadaşlarının?
La la la. Aa Nasus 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 Nasus.
Ya biz nasıl boş ver kaptan gel.
Bırak yıksın kardeşim adam kuleyi ya. Canı istiyor demek ki. Canı çekmiş adam. Bırak çek çek, beyit at beyit at bak çalı. Ben burada yokmuşum gibi bak.
Bait atıyorum kanka. Ulan.
Pu pu.
Hızlandırdım kanka.
Gördün mü bir anda kandırık. Buna da buna da. Lan.
Geldim ona da varım.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum lan?
Lan!
Tamam öldü öldü öldü.
Kaptan!
Ya oğlum hayırdır ya, görmüyor musun?
Ah.
Gizli. Çok gizli.
Hadi bakalım.
Bak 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 şimdi. Tak.
Kaptan ne? Kaptan! Kaptan!
<laughs>
Nereye gitti?
Buradayım lan burada, tamam hadi hadi.
Allah! Ya kaptan hoş geldin ya. Ah. Gel gel Kayle burada.
Aa, ne yapıyor orada?
Gel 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 gel.
Gizli gizli.
Ah Twitch. Kardeşim burada mı?
Aha buldum lan.
Ha, kaptan
Lan ben bir şey yapayım ya.
nereye gitti? Ha?
Lan gel bakayım buraya. Gel bir balgam atacağım. Puh.
Tamam öldü o.
<laughs> Biraz vuruyor gibi ya.
Kaptan ben bak bak bekliyorum bak bak bekliyorum bak bak.
Sen ölürsün gibi orada. Tamam hadi, görünmüyorum şu an.
Bak bak bekliyorum.
Şu an kandırık için buradayım. Dur çintar koydum.
Aa, bekliyorum hala.
Kimseye söylemiyorum. Kaç artık bence.
<laughs> Hadi görüşürüz kaptan, Allah'a emanet ol.
Dur.
Ah,
Kaçır beni, kaçır beni, kaçır beni. Thank you, thank you, thank you.
kaçır.
Bizim Mantoş geldi. Vur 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 pıtı pıtı pıtı. Lan, lan ölsene lan.
Ah!
Lan ne yapay bu ya?
Kaptan aman diyeyim ha. Az daha. Ama nasıl bait?
Az da bey, ehli beyt, ehli beyt.
Nasıl bait? Nasıl bait? Ehli beyt. Harbiden ehli beyt oldu ha.
Teemo şarkısı buldum.
Kaptan ulti geliyor.
Yok yok ben kaçtım.
Ha. Ben o zaman şu Ezreal'ı ben bir keseceğim şimdi.
Ya.
Bir tane Teemo şarkısı buldum.
Kesmiyorum, vazgeçtim.
Söyle.
Gel gel.
Çıntara basma kaptan, çıntara benziyor.
Kap.
Evet. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Benziyor.
Evet.
Ha, kanka tamam. <laughs>
Ha maymun geldi ya chat.
Ama maymun falan ayıp oluyor bak.
Ben onun sesini vermedim mi? Kimin sesiydi o?
Yok o sakatın taklidini yaptım ben.
Hop doç.
O da biraz
Kulenizi de yıkarım ha.
Escobar bir kırmızı totem attı artık bir yere.
maymunun
Ha harbiden orada kaldı. <laughs> Pardon. Dur öyle.
Ne komik ya. <laughs> Ay, ay.
Arkadaşlar.
var harbi yıktın geçirdin ha.
Neyse ben
Allah Allah ya. Bu çocuk niye bu kadar komik ya?
hız basmayacağım sana bu arada, onu söyleyeyim.
Ama aman ne olur bas.
<laughs> Evet ben yine sinsi bir plan peşindeyim. Peşimdeler peşimde.
O zaman Baiting Gaming geliyor. Bak Bait'e geliyorum bak. Ehli Beyt'e geliyorum bak.
Ne kimse gelmiyor. Aha çintara bastı.
He.
Sen niye bastın lan benim çintarıma? Tak oğlum lan.
Ya.
Öde lan parasını çintar. Lan. Al lan. Aa basmadı. Buraya gel lan. Buraya gel lan.
Kaptan nereye? Kaptan? Kaptan! Kaptan!
Hayır.
Keseceğim.
İnadımız inadına.
Ne yap?
Ben o mantara bastırır öldürürdüm dedim. O şöyle olmuyor iş ya. Ben lan bırak lan, bırak lan, soktum bütün her yeri. Lan cani misin nesin?
Sana ne?
Kör ettim onu. Vur lan artık, vur lan. Sokmasın. Ulan var ya, kör etmesem adamı bokunda boğuluyordu.
Peki baron yapmadık mı?
Yok yap.
Hadi gidelim barona.
Evet.
Bittiler bu arada ama ya.
Ben şuraya bir iki çıntar gaming bıraktım.
Artık alamazlar orayı.
Sizin o blue işinize yaramaz bak, ben size söyleyeyim onu. <laughs> Abi biri çıntara bastı.
<laughs>
Kara hasat geldi göklerden.
Göklerde kartal
Baron yapma.
Hadi alın baronu.
gibi.
Allah Allah, ben mi alacağım oğlum baronu?
Arkadaşlar ben mi tanklıyım ya?
La tekarım git.
<laughs> Tekrar.
Ben istiyorum buraları bu arada.
Ben burada gizlice bekliyorum. Pusudayım. Hain pusu.
Bir önce pusudayım.
O değildi ya. Aa bu çocuk çıntara basa basa kendine deli etti ya.
Öyle miydi?
Ya benim anam.
Ya <laughs> yazık ya. Şu tipe bakar mısın? Bırakın lan kaptanı.
Lan bırakmasalar ne olacak ulan acaba?
Geldim işte dost. Lan oğlum hayırdır lan?
Öldü mü lan o? Aa vallahi öldü, kedere bak. Mantar.
Mantır.
Lan bıraksana lan mantarımı.
Mantar Gaming lan.
Bakın şimdi bu onu kırma.
Pardon.
Salak mı çocuk ya? Pusu atacaktım ben ona ya. Al.
Kaptan çok vuruyorlar. Çok çok. Ama. Ama.
Bak bak benim çıntarlarımı kırıyor.
Al lan sana şey.
Şimdi buradan bassa şuraya gidiyor. Tam oraya bir mantar. Pi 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 pi.
Mesela 1200 bu.
Ne yapıyorsun lan Oktay?
Oha.
Ta.
Ejder alıyoruz ya.
Arkadaşlar ben burada Blue Pussing. Kıyıl nerede ya? Blue çıktı. Kıyıl. Aha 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 av geldi. Avcı.
Selamünaleyküm kardeşim.
Sabahtır buradayım. Neredesin ya? <laughs> Sabahtır bekliyorum ya.
Avını bekleyen.
Biri de diyorum bir Allah'ın kulü Blue'ya gelmedi. Orada ne oluyor? Bir çintara daha basma olayı. Hemen olay yerine yakınım.
Geliyorum, geliyorum.
Allah'ım öldü yarı.
Rıza Baba. Rıza Baba geldim. Ama
Hayır. Hayır geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Korkma korkma korkma.
Usta.
Ama artık bir dur da bir EM bir şey vereyim de.
kimse yok ki. Kaçın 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 kaçın.
<laughs>
<laughs> Çalıdan kaçın. <laughs>
Al vermiyorum lan.
Gidiyorum zaten, hiç de umurumda değil.
Hadi hadi hadi, hadi bakayım bir sen. Bakayım oraları da.
Dabadonum bitti benim, dabadon. Ateş edeceğim ya. Ben bir bırakın, ben eğlenem acık ya.
Salın beni bir ya. Benim kanalı hala.
Aa Osman videoya giriş yaptı. Gel Osman, videodayız. Gel otur bir <laughs> sandalye çek.
10 kişi açtı.
Arkadaşlar ben şu an yine görevdeyim. Bırakın adamları biraz salın da gezinsin ya.
Nerede?
Osman'ın kanalını hala. <laughs> Osman sen yoksun ama ben senin şeyine... Neyse ben yaptım.
Kimse yok mu ya?
Yalan var.
Kaptan oraya bir daha geleceklerini zannetmiyorum.
Ya kardeşim bura kendi ormanı değil mi bu heriflerin?
Adam geleceğine pişman olmuş.
Benim ormanım mı lan burası? Belgrad ormanı mı burası?
Oğlum Nasus'a bak bak. Nasus'a bak Nasus'a.
Burada durayım azıcık da. Ben bir arayıcı alsam fena olmayacak ya.
Kaçacaklar burada.
Arayayım ben orayı.
Bence gelecek bu sefer. Bu çıntara biri oturacak.
2 hours later.
Ya diyorum. Kahraman Bey bakar mısınız? Hadi defol.
Bir anda.
Salla beni. Allah.
Ay.
Puh. Kaç vurdum bir bakaydım bari.
Bak benim ulti sayesinde adamı balgam atabildim.
Oo yarı can. Güzel.
Hasar şu an tam kıvamında. Durun arkadaşlar, ben size kontrol totem attım.
Bebeğim çekilirsen adam gelir buraya ya. Beni yaktı ya. Gel. Niye orada duruyorsun ki? Arkadaşlar bir defolup gider misiniz bu midden ya?
<laughs> Harbiden biz niye bitti?
Ya en son herkes oraya toplanıyor ya.
Zorluyorlar.
Nereye gidelim kanka? Solaya mı gidelim bir?
Al hadi al.
Lan bırak lan. Bırak. Benim o ya. 2 saattir pusuyu bekliyoruz burada ya. Ekmeğimizi bekliyoruz. Ekmeğimizin peşindeyiz ya. Ulan ne lan? Ne var ne? Çalı ağzıma sıçtın.
<laughs> Kanka Sonya bastım kanka.
Çalı.
Kanka.
Senin ben oynayacağım oyun. <laughs> Gelmesen hiçbir şey olmayacaktı bana bu arada.
Kanka ben orada seni kurtarmaya geldim bu arada ben orada.
At adam.
Ya gelmesen daha mutlu bir adamdım ya. Yana yana ben yanda.
Ben ya. Ne yapıyorsun? Vites geçmiyor herhalde.
Siz barona gireceksiniz. Ben de onları pısı atacağım.
He sen de evet.
O ne lan? La köpek sen doymadın mı bu backdoor atmaya ya?
Lan?
O ne lan?
Allah yalnız kardeşim yani
Çocuğun canını.
Lan?
Oğlum adam kaç?
adam
Ha öldü öldü.
Ne yapıyorsun lan?
Çocuğun canını çıkardı ama ya gider ayak.
Harbiden canını çıkardı <laughs> gitar ayak.
arkadaşlar nasıl oluyor he?
Nefesini kesmiş ya herif. Gene mıntara bastı bak birileri gene.
Son nefesim.
Kaptan biz o zaman böyle baiting başlayalım mı? Ne diyorsun?
Aha.
Ha, kaptan.
Aa! Ağzıma ateş attı ya.
Şöyle bir denedim. Evet.
Siz ya başlasanız da kesemezsiniz ki. Ben buraya Bermuda şeytan üçgenini kurdum.
Geliyorlar kaptan. Bana kaçarsın o zaman böyle bir şey olursa.
Tak.
Ben duruyorum burada.
Bak bu kıvama geldi.
Ha. Niye gelmediler?
Ben görüldüm mü ya?
Hayır.
No.
Şöyle bir baiting yapıyorum. Bak bak gel peşime gel.
Ben Kyle gördü beni.
Görecek Kay seni. Tarayıcı açtı.
Arkadaşlar ben öleceğim. Aa görmedi mi?
Aa. Lan.
Lan bu buradaymış. Neyse o alındı çıkıldı. Hop dodge.
Ağzıma atma!
<laughs> Ne yaptın lan?
Ağzımdan çıkar. <laughs> Ağzıma.
Ne yaptın lan sen kaptan?
Aa kestim. Ezberçimi.
Aa sen aldın lan.
Sal beni.
Zıhıra öldür, zıhıra. Git hele git.
Kesersin onu.
Allah.
Oha lan.
Allah diye. Kim fitledi bu Teemo'yu ya? Ha Teemo ben.
Evet.
Ha, Teemo sendin kanka da ne?
Orada bekliyor ha bu arada. Evet Çağla.
Ha?
Evet.
Yaktım arkadaşlar.
Güzel şey yok.
Dur dur geri gidiyorum ben şimdi. Beni izliyor musun kaptan?
İnventör kendi kendine yok oldu bu arada.
<laughs> Adam izliyor.
Kederinden yıkıldı ya.
Oktay ya şu adamı itmesen olmuyor değil mi Oktay?
Ne yapayım? Bitti oğlum şeyim. Şey bitti.
<laughs>
La vuruyorum vuruyorum taça gidiyor.
O,
Oktay'ı satma challenge. Aa, bu çok vuruyor, bu çok vuruyor. Kaptan, kaptan gel artık. <laughs> Seni çok seviyorum kaptan.
Red var katta.
Dur ben 16 olayım ya. Mobese kaptan görevde aranıyoruz.
Aranıyoruz dayıcığım.
Görevdeyim arkadaşlar. Barona gidin. Ben görevdeyim.
Escobar ölmesin ama yani.
Beni görüyor ki ya arayıcıda.
Takım arkadaşlarım.
Ben buradayım.
Geliyor.
Oktay gelsin.
Acık da burada pıssam.
Görüyor herhalde kanka seni.
Bu da his mi ediyor? Ne yapıyor? Anlamadım ki.
Allah belanızı versin. <laughs>
Lan adamlarda wallhack var.
Yakalandık ya.
Hile arkadaşlar hile.
Ya bu hepsi arayıcı almış, bir şey almış. Skill mikil atıyor ya.
Adamlarda duvar var. Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Bak Oktay'a bak, bak Oktay'a bak.
Oktay ne yapıyorsun?
<laughs>
Heh, devam et Oktay. Oktay aferin.
Oktay her zamanki gibi Oktay ya.
Hadi kaç, hadi kaç ule kaç. Ejderi al sen, git ejderi al.
Bak
Ejderi al, ejderi.
Escobar.
Aa bunun canı fullmüş ki. Oha.
Oo, Nasus niye öyle vuruyor?
Bak.
Prenses Master.
690 S var adamın.
1034 vurdu.
Bak Mobese mantarlarım orada ama.
Geliyorlar sana.
<laughs> Kanka niye ejder almaya çalışıyor?
Kesersin ya.
Oğlum 4.
Sergen dedi.
ejder ya. Bekle beni, bekle.
Aslında ulti at.
Hiç.
Ha, doldurmuş.
Lan alamaz ki, yetişecekler. Koşuyorum.
Hayır.
Adam saç atacak değil mi bir de?
Almayın lütfen onu. Al.
Lan yetişemedim. Lan gerizekalı buraya gel lan.
Ben top lane'i tutayım.
Q'm gelsin de dur sen. Ananın avradı bir Q. Atayım kanka.
Bir şey diyeceğim ya, ben videoya girdikten sonra bir şeyler değişti sanki.
Harbiden Osman ya.
Hadi Osman. Bak sen gir bir çık bak sonra <laughs> Oh helal.
Geldim geldim.
Şöyle bir şey yapacağım Oktay'a.
Peşimdeler. Tut bunu. Tut bunu sarı kıza.
Yetişemiyorum.
Yetişeceksin ya.
Yetişemiyorum.
Ol artık can.
Cansu, Cansu yanında mı lan?
Ya.
<laughs> Günaydın ya.
Niye bu kadar şaşırdım buna?
Cansu?
Sordum abi sadece.
Yanında mısın ya?
İçeride misin dayı? Yapma ya.
Bota gidiyoruz. Bota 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 bota. Aa burada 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 burada.
Aha.
Öldü bu öldü. Al. Oha. Kanka.
Arkadaşlar.
Geliyorum.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Birazcık. Hiç gösterme. Allah.
Oğlum oyaladım işte.
Kaptan bak şimdi.
Oğlum niye Ezreal'ı atlamadın sen Oktay?
Bir anda hızlandırdım.
Lan
Lan.
Ya ama fokuslanamadım.
kere Ezreal oğlum. Balgam o.
Balgamon.
Kardeşim beni bir sal.
Balgamov.
Lan minyon bırak lan çocuğu lan ta.
Evet.
Kaptan.
Koşun lan bir daha bitirelim hadi yürüyün.
Zamanı gel.
FF vermiyor muyduk?
Hayır FF'i tam bitirirken he.
Bitiriyoruz mu? Anladım.
Evet keşke anlamasaydınız ya.
Tilting.
Kaptan şeyi söylemeyi unuttuk biz sana. 1 Nisan kanka.
Bir. Ama niye hiç araya hiç kimse şey eyvallah kanka.
Evet. Evet.
Biz çıkalım ya.
Neyse abi. Aynen kanka.
Oktay ne yapıyorsun Oktay?
Oktay.
Oktay.
O doyamadı.
Ya
Ormana doyamadı Oktay'ı.
oğlum benim söylediğime inat mı gidiyorsun, ben anlamıyorum ki ya.
İşte o geliyor. At adam.
<clears throat>
Nasıl?
Bir anda.
Aha. Vallahi tınk etti. Kafasına tink etti.
Ama onu yanıma getir tamam mı kanka? Uy.
Atarım balgamı ha. Alırım anahtarımı hayt.
Ne oluyor lan? Yaşlıkla ikili.
Nasıl tepe atıyor?
Hayır. Lan.
Bitir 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 bitir.
Oğlum biz FF verecektik zaten. Niye bütün?
O zaman biz bitireceğiz kardeşim. O zaman 2 mid yapacağız.
<laughs> Hadi.
Hadi
Hadi lan oradan.
Hadi. Çelim.
hadi hadi hadi.
XPG.
Hadi lan oradan.
<laughs> Gider ayak onu da geç.
<laughs> Oğlum biz FF atacaktık zaten ya.
Harbiden ya.
Ne kadar
Niye bitirmeye çalıştın Nasus?
gerek yoktu ya.
Ama adam bilmiyordu ki abi ya.
İyi denemeydi. NT'ydi de bir de baya mantar vardı abi. Minyon var mıydı ki orada? Gerçi bilmiyorum. 55k hasar vurmuşuz. Gene eğlenceliydi. Teemo keyifli bir çar ya. Böyle tek atmalı falan hoş oluyor. Kara hasatlı tek atmalı Teemo oynadık bugün. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşeceğiz efendim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın kaptan. Out. Hadi bakın oğlum. Aha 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 av geldi.
I need to know if you'll give me a second chance.
Avcı. Sabahtır buradayım. Neredesin ya? <laughs>
Please, you know I can't stand.